Herkese selam. dokuzuncu gündeyiz bugün. Çemberle yirmi dakika civarı bir pilates seansı yapacağız. Önce ısınarak başlayacağız. Çemberimizi bırakalım. Kolları yukarıya kaldıracağım. Nefes alacağım ve nefes verirken yavaş ve kontrollü bir şekilde aşağıya doğru yuvarlanacağım. Ellerim nereye kadar iniyorsa oraya kadar indireceğim ve tekrar yuvarlanarak kalkıyorum. Şimdi yandan göstereceğim. Bir kez daha aşağıya indim yuvarlanarak. Bu kez aşağıya indiğimde ellerimle ayak parmak uçlarımın altından tutacağım ve ellerimi oraya sıkıştıracağım. Buradayken önce bir bacağımın arkasını düzelteceğim. Sol bacağımın arkasını düzelttim. Sağ dizimin arkasını bükmüş oldum. Sol bacağımın arkası geriliyor. Ve ellerim tabii ki hep ayak parmaklarımın altında. Şimdi sol dizimi büktüm. Sağ bacağımın arkasını geriyorum. Gerebildiğim kadar bu arada. Tabii ki hepimizin esnekliği farklı, unutmayın. Birer kez daha yapalım. Bir bir bacak, bir diğer bacak. Sonra yavaşça sırtı düzeltiyorum dizlerimi bükerek. Ve tekrar nefes verirken hop bacaklarımın arkasını düzeltmeye çalışıyorum sırtımı yuvarlayarak. Bir kez daha sırtı düzelttim, bacakları büktüm. Ve bacaklarımı düzeltirken sırtımı yuvarladım, göbeğime bakıyorum. Yavaş yavaş yuvarlanarak kalkacağım. Şimdi çemberle başlıyoruz. Çemberi tutma yerlerinden biri aşağıya, biri yukarıya gelecek şekilde matıma yerleştirdim. Ayaklarımın altındaki parmaklarıma yakın olan kemikleri de hemen çemberin üst tarafına yerleştirdim. Şimdi bu hareketi yaparken yanınızda bir duvar varsa duvardan destek alabilirsiniz ya da bir sandalye çekebilirsiniz yanınıza. E, desteğe ara ara ihtiyaç duyabiliyor vücut. Ama elbette hiç desteksiz de yapabilirsiniz. Ayağımla çemberi sıkıştırmaya çalışacağım. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken minik bir sıkıştırma yapacağım ve tekrar gevşeteceğim. Unutmayın, çok böyle sert bir bastırma yapmayın. O zaman zaten dengesi bozulur. Kontrollü ve yumuşak bir bastırış yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sırtım uzun, sekiz, dokuz ve son. Bırakmayın. Şimdi çemberi gevşettim. Ayağım hala çemberin aynı yerinde. Sağ ayağımın parmak ucuna yükselmeye çalışacağım. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken kontrollü bir şekilde sağ ayağımın parmak ucuna yükselip basıyorum. Bu bacağımla, sol bacağımla çembere anormal yük bindirmemem lazım. Yani çemberden destek almayacaksınız. Dediğim gibi gerekirse bir duvardan ya da bir sandalyeden destek alın. Çemberden destek alırsanız o sizin dengenizi bozar. Bu bacak sanki havada tabletop'ta duruyor gibi. Nefes aldım. Nefes verirken iki. Haydi bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bir tane daha yapıyorum. Onuncuyu da yaptım. Yavaşça yere bastım. Çemberimi tutarak sol ayağımı da indiriyorum. Aynısını sağ ayağımın altında yapacağım şimdi. Çemberi yine yere yerleştirdim. Sağ ayağımı çembere koydum. Bu arada sağ sol bacak dengeleriniz farklı olabilir. Dolayısıyla demin sandalyeye tutunarak yaptıysanız da mesela şimdi tutunmadan yapmayı deneyebilirsiniz. Ya da tam tersi. Nefes aldım. Nefes verirken tekrar bastırıyorum çembere. Bir, gevşettim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hazır mıyız? Asıl sol, zor olan zaten bu. Şimdi sol ayağımın parmak ucuna yerleşip çıkmaya çalışıyorum. Bir, bastım ve tekrar iki. Haydi bakalım kontrollü. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bir tane daha on. Yavaşça bıraktım. Ayağımı kurtardım çemberden. Güzel. Şimdi çemberi ayak bileklerimin arasına yerleştireceğim. E, çember kemiklerimin hafif üzerinde, ayaklarımın iç tarafında kemiklerin hafif üzerinde duruyor. Ayak parmak uçlarım tam karşıyı gösteriyor. E, çok açık ve gevşek değil çember. Bir tık birbirine yakın tutmaya çalışıyorum tutma yerlerini. Yani çember hafif sıkışık, yukarıdan baktığımda oval gibi görüyorum. Nefes alacağım. Nefesimi verirken çemberin benim bacaklarımı yanlara doğru itmesine izin vermeden yukarı yükseleceğim. Bir, iki, devam. Üç, dört, beş, altı, karnım sıkı ve uzun duruyorum. Yedi, sekiz, dokuz, on da yukarıda kalacağız ve çemberi kısa kısa sıkıştıracağız şimdi. bir, iki, üç, iç bacaklar aktif, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son kez yavaşça indirdim ayaklarımı. Şimdi tam tersine bacaklarımın dış taraflarını hissedeceğim. Ee, bir yandan ayak bileklerimiz de tabii çok ciddi çalışıyor. Çemberin içine girdim. Ayak bileklerimin dış tarafında, yine kemiklerin hafif üzerinde. Bu kez de olabildiğince gergin tutuyorum bacaklarımı dışa doğru. Nefes alıyorum ve nefes verirken şimdi de burada parmak ucuna yükseliyorum. bir, iki, üç, dört. Ayak parmak uçlarınızın yeri böyle pençe gibi tuttuğundan emin olun. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bir tane daha yapıyorum. on. Kaldım. Yanları açıyorum şimdi. Çemberi sanki açmaya çalışır gibi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son kez bıraktık. Yere indik. Çemberden çıkıyoruz ve yere ineceğiz şimdi. Şimdi dizlerimin üstüne indim. Ayaklarım ve bacaklarım birbirine yapışık vaziyetteler. Ayaklarımın üst tarafını yere bıraktım. Çemberin tutma yerlerinden birini ayak bileklerime, diğer tarafını da hemen kalçamın altına yerleştirdim. Bu harekette vücudumuzu sopa gibi tutarak geriye götüreceğiz. Diz kapaklarınızda herhangi bir ağrı olursa, acı olursa e, hareketi kesinlikle yapmayın. Ara verin lütfen. Demin ayakta yaptığınız hareketleri tekrarlayabilirsiniz. Kollarım vücudumun yanında. Kontrollü bir şekilde geriye doğru giderken düz bir sopa gibi çemberden de destek alarak kollarımı omuz hizama kaldıracağım. Ve tekrar kolları vücudumun yanına indirerek dik, dik vaziyete geleceğim. iki. Ön bacaklar, üstler çalışacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki tane daha yapıyorum. dokuz ve son bir tane daha yaptım. on. Yavaşça bırakıyorum ve hemen sırt üstü yatacağız. Evet, sırt üstü yattığımda da aynı şekilde çemberi bacaklarımın arka tarafına yerleştireceğim. Bir taraf ayak bileklerimin arasında, bir taraf da şöyle, e, üst bacaklarımın arkasında, popomun hafif şey yukarısında. Şimdi ellerimi enseye alacağım. Nefesimi alacağım. Nefes verirken yattığım yerde sadece çemberi sıkıştırmaya çalışacağım. Arka bacaklarımı aktive ederek, topuklarımı popoma yaklaştırmaya çalışarak iki, üç, tight'ta kayabilir ya da eşofmanda belki çıplak bacakla, şortla yapmak daha iyi olabilir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bacaklarım aynı hareketi yapmaya devam edecek. Ben bir de bükülme ekleyeceğim şimdi. Hem büküleceğim hem çemberi sıkıştıracağım. bir. Yaptım. iki. Yaptım. Ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bacaklarım yine aynı şeyi yapmaya devam edecekler. Biz yukarıdayız artık hep. Haydi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bir tane daha yaptım. Yavaşça yatıyorum. Bacaklarımın arkasından çemberi aldım. Şöyle bacaklarımı bir uzattım, dinlendiriyorum. Evet, şimdi karnı da dahil ettiğimiz, e, bir hareket yapacağız. Çemberin tutma yerlerinden birini iki elimle tutacağım. Diğer tarafına da bacaklarımı değdireceğim. Böyle hafif bükülü de olabilir, tutabiliyorsanız düz de olabilir. Başı ve gövdeyi yukarı kaldıracağım. Çemberle teması kesmeden bir bacağım yukarıda kalacak, bir bacağımı aşağı indireceğim. Bunu yukarı kaldırdım. Diğerini indiriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bir tane daha yaptım. on. Yavaşça yatıyorum. Ayaklarımın altına geçirdim çemberi. Kendime doğru çektim ve iyice kalçayı esnetiyorum. Yukarı kaldırdım. Parmak uçlarımı kendime doğru çektim. Arka bacaklarımı esnetiyorum. Ve şimdi dizlerin üstüne geleceğiz. Evet. Yönüm size doğru. Çember sol elimde. Çemberimi matımın sol tarafında kenara doğru uzattım. Sağ bacağımı da yana uzattım. Şimdi vücut ağırlığımı çembere doğru götürerek ama tamamen çembere bırakmadan e, sağ bacağımı yukarıya doğru kaldırmaya çalışacağım. Burada çember sizden ne kadar uzakta olursa bu bacağınızı o kadar rahat kaldırırsınız. Ama dengede bir o kadar bozulur. Baktınız dengeyi hiç tutturamıyorsunuz. Elinizi çemberi bırakıp yere de koyabilirsiniz. Tamam. Evet, nefes alıyorum. <laughs> Nefes verirken kontrollü bir şekilde yukarıya doğru bacağımı kaldıracağım ve indireceğim. iki, üç, dört, iki omzum aynı hizada, göğüslerim sizi gösteriyor, asistlerim de. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yukarıda kalacağım. Kısa kısa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Yavaşça bir indirdim, dinleniyorum. Şimdi daireler çizeceğiz ama çizeceğimiz daireler bu kadar büyük değil. Bunun biraz daha küçüğü gibi pilates, minik pilates topları düşünün. Onun kadar on tane öne, önden arkaya ve arkadan öne ve tersini yapacağız on tane de. Tekrar çemberimi yerine yerleştirdim. Bu arada bacağınız bu tarafa kramp girmeyecek seviyede kalsın. Tamam, çok yukarılara çevirmeye çalışmayın. Evet. Kaldırdım bacağımı ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlenelim. Çok az aşağıda terse dönüyoruz şimdi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Bıraktık. Hemen bir esneyeceğiz. Çemberi koyalım yere. Çocuk esnemesine geleceğiz. Dizlerimi mat genişliğinde açacağım. Topuklarımı, e, popomu topuklara yerleştireceğim. Yere ineceğim. Ve buradayken sağ tarafımı esnetmek için ellerimi soluma doğru yürüteceğim. Burada iki nefes kaldıktan sonra diğer tarafa geçeceğiz.
Güzel. Şimdi sağ elime alacağım çemberi. Sol bacağımı uzattım ve başlıyorum yukarıya doğru kaldırmaya bacağımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kısa kısa şimdi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Bıraktık yavaşça yere. Geçeceğiz dairelerimize. Nefesimi aldım. Yukarıya doğru kaldırdım bacağımı uygun bir yere. Burada başlıyorum dairemi çizmeye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hafifçe indirdim. Kısacık bir dinleniyorum ve tam tersini çizerek çizdiğimiz daireleri sileceğiz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bir tane daha yaptım. Koydum bacağımı yere. Yine çocuk esnemesinde. Bu sefer de ellerimi sağ tarafıma doğru yürüterek esneyeceğim. Çocuğa geldim. Ellerimi sağa doğru yürüttüm. Vücudumun sol tarafı güzelce bir esniyor. Evet, şimdi yüzüstü yaptım. Çemberi ayak bileklerimizin arasına yerleştireceğiz. Bunun için şöyle hafif kaykılarak ve bakarak yapmanız lazım. Ayak bileklerimin arasına yerleştirdim. Ellerimi üst üste koyacağım. Alnımı da ellerimin üzerine bırakacağım. Ve burada yüzüstü yatarken çemberi sıkı tutarak dizlerimi hafif yukarıya doğru kaldıracağım. Popoyu sıkıştıracağım. Tamam. Haydi bakalım başlıyoruz. on tekrar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onda kaldım. Yukarıdayım şimdi. Bacaklarım yukarıda. Başım hala ensem, şeyde, ellerimin üstünde. Ve burada çemberi sıkıştırıyorum. bir. Dizlerim yukarıda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bir tane daha yaptım. Bacaklarımı indirdim. Çemberi de çıkarıyorum bacaklarımın arasından ve kontrollü bir şekilde kendimi kaldırıp tekrar çocuk esnemesine dönüyorum.
Ellerimi yavaşça ayaklarımın yanına aldım. Sırtımda hayali bir duvar var gibi sanki. Yavaş yavaş yuvarlanarak kalktım. Kollarla yukarıya doğru bir uzadım. Kollarımı yere indirdim. Böyle biraz öne geleyim. Kolları tekrar yukarıya doğru kaldırdım. Dirseklerimi bükerek göğüs kafesimi açmak ister gibi, sırtımdan da biri bastırıyormuş gibi sırtıma bir kavis veriyorum. Tekrar yukarı kaldırdım kolları. Bu kez dirseklerimi bükerek size dönerek esniyorum. Kaldırdım. Diğer taraf. Süper. Ve yavaşça indirdik. Kaslarınıza sağlık. sekizinci gün antrenmanımızı da tamamladık. Masajınızı ister hemen üstüne, ister yürüyüşten sonra yapabilirsiniz. Ama her ikisini de mutlaka ihmal etmeyin diyorum. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.